Mavi! Ne demek oluyor bu?
Ne demek oluyor Ali?
Ömer de İstanbul'a dönüyormuş.
Yani? Ha, anladım. Ömer İstanbul'a dönüyor. Mavi de İstanbul'a gidiyor. Bunlar kesin birlikteler, beraber gidiyorlar dedin değil mi?
Ya sen kendini benim yerime koysana. Sen olsan ne düşünürdün?
Ben sana güvenirdim Ali. Sana defalarca söyledim. Ömer benim çocukluk arkadaşım. Bizim aramızda bir şey olması imkansız. Ali, bak biz boşanıyoruz. Bundan sonra birbirimizin hayatına karışmaya hakkımız yok.
Var. Sen benim karımsın. Ve senden boşanmayacağım. İstanbul'a gitmene izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Bu aşkı ezemezsin. Ezemezsin. Anla artık bunu.
Gideceğim Ali. Bu aşk da bu evlilik de bitecek.